Günaydın değerli hemşerilerim, kıymetli Silivrililer. E5 Karayolu yan yolunda peyzaj düzenlememizi Büyükşehir Belediye'mizin ve Silivri Belediye'mizin ekipleriyle birlikte şu anda başlatmış durumdayız. Biliyorsunuz gecikme mevsimsel şartlardan dolayı ve hala gördüğünüz gibi yer çamur. Arkadaşlar rahat çalışma fırsatı yakalayamıyorlar. Ama biz ona rağmen biz çalışmalarımızı başlattık. Eğer hava şartları müsaade ettiği süre içerisinde 15 gün içerisinde burada ağaçlarımızı dikeceğiz. Yeşil alanlarımız, oturma alanlarımız, aydınlatma ve kamera sistemimizi bitirdik. Ve hemşerilerimizin iki yakaya geçerken güvenli bir şekilde geçebilecekleri bir peyzaj düzenlemesini kazandırmanın heyecanını yaşıyoruz. Çok güzel bir alan olacak, çok güzel bir yaşam alanı olacak burada. Ben buradan bir kez daha Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu'na gönülden teşekkür ediyorum. Her zaman Silivri hemşerilerinin yanında olduğunu hissettirdiği için gönülden teşekkür ediyorum.